Neredeyiz? Çok büyük bir kampanya ile Swalin Bambi'de sizlerleyiz. İnegöl Mobilya olarak tercihlerimiz arasında Maldiv Yatak Odası takımını hayatınızı kolaylaştırmak için sizlere sunuyoruz. Çağdaş bir dokuyu barındıran yapısı, estetik detayları ile yatak odamıza ferahlık veren bir atmosfer yaratıyor. Kapaklarda yavaşlatıcı menteşe kullanılmış olup hem kapak ömrü uzatılmış hem de hızlı çarpmaların önüne geçilmiştir. Birinci sınıf boyalı M D F ürünümüz yirmi dört ay firma garantisi altındadır. Üstelik üç ay ertelemeli otuz altı ay taksitle size ödeme kolaylığı sağlamaktayız. Hepinizi Swalin Bambi mağazamıza bekliyoruz. Neredeyiz? Maldivler'de değil, Aydın'da. Swalin Bambi'de sizlerleyiz. Yine bir İnegöl Mobilya ürünü olarak sizlere bu sefer Maldiv Yemek Odası takımını sunuyoruz. Yine bir İnegöl Mobilya ürünü olarak bu sefer Maldiv Yemek Odası takımını sizlere sunacağız. Maldiv Yemek Odası takımı ışıltısı ve büyüleyici tasarımıyla evinizin en etkileyici köşesi olmak için üretildi. Kulp, ayak ve çerçevelerinde kullanılan gümüş metaller evinize yeniliği getirirken birinci sınıf M D F boyalı ve fonksiyonel tasarımıyla konforu da beraberinde getirmiş olup yirmi dört ay firma garantisiyle de sizlerin olacaktır. Hepinizi Swalin Bambi'ye bekliyoruz. Neredeyiz? Swalin Bambi mağazamızda Rio koltuk takımıyla sizlerleyiz. Rio'daki keyif ve konforu bu sefer koltuk takımımızla sizlere sunuyoruz. Rio koltuk takımı mekanizmalı kol ve sırt yapısıyla fonksiyonel sehpalı kol detayıyla şıklığı konforla buluşturuyor. Ürünümüzde leke tutmayan temizliği, kolay nanoteknolojisi nubuk kumaşıyla hayatınızı kolaylaştıracak. Ankara mobilya olan ürünümüzün iskeleti fırınlanmış gürgen ağacıdır ve ürünümüz yirmi dört ay firma garantisindedir. Koltuk takımımıza içtenlikli detayları ve kusursuz işçiliğiyle yaşam alanınızın görünüşünü değiştirecek şömine detayıyla odanızın havasını ısıtacak bir tasarım. Bu ürün ve daha fazlası için sizleri mağazamıza bekliyoruz. Neredeyiz? Swalin Bambi mağazamızda İnegöl Mobilya ürünü olan Lucas koltuk takımıyla sizlerleyiz.
Takımımız nubuk ve örme kumaş ile tamamlanmış olup ahşap berjer ile nostaljik bir hava katmıştır. Fırınlanmış gürgen ahşap detayları natürel halde bırakılmış. Sırtı ters makas şeklinde yatak ve geniş oturum olarak kullanılabilmektedir. Üstelik takımı tamamlayacak nubuk ve örme kumaşlı berjeriyle de değerlendirebilirsiniz. yirmi dört ay firma garantili ürünümüz için üç ay ertelemeli, otuz altı aya varan vade seçeneklerinden faydalanmanız için sizleri en yakın zamanda mağazamıza bekliyoruz. Neredeyiz? Her ev sahibi güzel mobilyalara sahip olmak ister. Güzel mobilyaların adresi Swalin Home'dayız. Bu sefer ekonomik, konforlu, şık ve rahat sevenlerin tercihindeyiz. Truva yatak odası ve yemek odası olarak karşınızdayız. Farklı desenleri, özel tasarımları ile yatak odalarınızda bir tarz oluşturacaksınız. Tutku dolu dokunuşlarla, monotonluk dışı ve uyumlu detayları ile evinizi dekore ederken imkanların genişliğine şahit olacaksınız. Sade ve çağdaş bir dokuyu barındıran yapısı, estetik detayları ile yemek odasında ferahlık veren bir atmosfer oluşturuyoruz. Latin mermer deseni ile ekstra şıklık sunuyoruz. yirmi dört ay firma garantisi, ekonomik fiyat ve uygun ödeme koşullarıyla sizleri en kısa sürede mağazamıza bekliyoruz.